İlgili mevzuat kapsamında bankalar kredi kartı limit düşürme talebinizi bankaya iletmenizin ardından 7 gün içinde yerine getirmekle yükümlüdür. Yani bankalar limit düşürme talebinize olumsuz olarak dönüş yapamaz veya kayıtsız kalamaz. Limit düşürme talebi bankalara aşağıdaki yollar ile iletilebilir. Bankanın çağrı merkezi üzerinden, ilgili bankanın şubesi üzerinden ve bankanın internet bankacılığından. Bazı bankalar internetten limit değişikliği yapmanıza izin verirken, bazı bankalar ise sadece limit yükseltme başvurusu yapmanıza izin verir. Şubelerden ise limit düşürme işlemi yapılıyor olsa da bu biraz zahmetlidir. Çünkü limit başvuruları genellikle pratik yöntemlerdir ve bu işlem için şubelerde uzun süre sıra beklemeniz gerekebilir. Bunun yerine çağrı merkezi üzerinden başvuru yapmanız daha hızlı olacaktır. Mobil bankacılık uygulaması üzerinden limit düşürme başvurusu yapmak için uygulamaya giriş yaparak genellikle şu akış ile kartlarım, kredi kartlarım, ayarlar, limit ayarları bölümünden işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Eğer bunlarla uğraşmak istemiyorsanız da ilgili bankanın müşteri hizmetleri ile görüşerek talepte bulunabilirsiniz. Limit düşürme talebini bankaya iletmeden önce aylık harcama ve ihtiyaçlarınızı göz önünde bulundurmanız faydalı olacaktır. Nedeni ise daha sonra yapılacak limit yükseltme talebinize gelir ve kredi notu incelemesi yapılacak olmasıdır. Eğer yakın zamanda taksitle alışveriş yapma planınız varsa taksitlerinizi değil, ödeyeceğiniz toplam miktarı dikkate alarak limit değerlendirmesi yapmanız daha doğru olacaktır. Daha detaylı bilgi almak için hesapkurdu.com kredi kartı limit hesaplama sayfamızı ziyaret edebilir, sosyal medyadan bizi takip edip kanalımıza abone olabilirsiniz.